Merhaba, ben Oya Saydam, yüksek mimarım. yirmi beş yıldır mesleğimi yapıyorum. Son üç yıldır Arso Grup'la birlikte mimari projeleri yürütüyorum. Şu anda Kaleiçi'ndeyiz ve Kaleiçi'nde böyle bir söyleşide bulunmaktan çok memnunum. Kaleiçi benim için çok anlamlı bir yer. Zaten kendisi başlı başına mimari olarak Antalya için büyük bir değer. Üniversitede bitirme tezimi Kaleiçi üzerine yapmıştım. Bundan ötürü Kaleiçi ile olan ilişkim çok katmanlı bir noktada. Ve burada şu anda bununla ilgili de bir söyleşide bulunmak benim için kıymetli. Kaleiçi özelinde ve Antalya'nın merkezinde olan bu bölgede günümüze kadar varlığını sürdürmesinin en büyük nedenlerinden biri ölçek olarak insan ölçeği baz alınaraktan tasarlanmış veya kurgulanmıştan öte ihtiyaçlardan doğan bir mekanizma işlemekte burada mimaride. Doğal bir iklimlendirmesi, doğal taşların olması, insana dair dokunsal ölçekte insanı kendi içinde ezmeyen, aslında onunla birlikte bir ahenk içerisinde varlığını sürdüren bir mimari dokunun içinde yer aldığından dolayı günümüze kadar yaşamını sürdürmüştür ve sürdürecektir diye düşünüyorum. Günümüze geldiğimiz zaman modern mimaride buradan bizim faydalanabileceğimiz, çıkarımlar yapabileceğimiz noktalarda malzemenin doğallığı, sürdürülebilirlik anlamında yeni teknolojilerle biz bu sürdürülebilirliği sağlayabiliriz. Çünkü iç avlular, cumbalar, gölge etkileri ve insan ölçeğini baz alaraktan akışkan, birbiriyle yarışmayan yapılar yaptığımız zaman, çünkü kale içinde yürüdüğünüz zaman bir binayı diğer binadan ciddi anlamda ayırt edemezsiniz. Ama kendi içlerinde kimlik farklılıkları vardır. Günümüz mimarisinde sosyokültürel özelliklerden ve dönüşümlerden dolayı yapılar yarışır duruma geldi. Halbuki biz yanımızdaki yapıyla birlikte uyumlanmak, ahenk içinde olma güdüsüyle tasarım yaparsak bir bağ kurmayı yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Son günlerde üzerinde çalıştığımız bir projemiz var Arso Grup'la birlikte. Orada e, villalar kısmı var ve e, arkasında da ciddi bir yapı e, kitlesi var. Tasarlarken e, tamamıyla Kaleiçi'nden referans alaraktan e, burada da çok zaman geçirdiğim için bir avlu mantığıyla yapıya giriyorsunuz. Ortak kullanım alanında bir sofa anlayışı üzerinden yola çıktığımız bir projemiz var. Ölçek olarak da kullanılan malzemeler daha organik malzemeler, organik sıva bazlı, taş dokuları ön plana aldığımız, su öğesini de iç giriş alanında, avlusunda tasarladığımız çok yeni bir projemiz var. Bu insanlar tarafından da e, anlattığımız zaman farkındalığı o noktaya taşıdığımızı görebildiğimiz e, tepkileri almaktayız. Bu anlamda hani Kaleiçi ile e, veya herhangi bir tarihi dokuda referansı yeni projelerimize ekleyebildiğimizi düşünüyorum ben. Hadrian Kapısı aslında bir kapıdan öte zamanında şehrin ilk giriş noktası olarak değerlendirilen bir şehre gelmek istediğiniz zaman o çağlarda kapılardan geçiyorsunuz. Aslında fiziki bir kapı olmamasına rağmen bir mekandan diğer mekana başka bir dünyaya geçiş gibi algılanabilir. Antalya Fashion Week'in Hadrian Kapısı'nda yer alması bence hem Antalya'nın hem de Türkiye'nin dünyaya buluştuğu bir noktada olması çok değerli. Moda ve mimari çok eşleşik disiplinler gibi görünse de aslında tabanda moda e, yenilenen, güncellenen, değişen ve değişimi kendi içinde bünyesinde bulunduran bir disiplinken mimarlık e, değişimi kalıcılığıyla sağlamaktadır. Mimarlık dediğimizde bir sanatsal bir dal olduğunu düşünürüz. Fakat bunun içinde tamamen matematiğin de olduğu bir disiplindir. E, moda da bence keza öyle. İkisi de malzemeleri farklı farklı yorumlayaraktan insanlara görsel olarak bir şölen sunar diye düşünüyorum. İkisi de bir kabuktur. Birisi insan bedeninin kabuğudur, diğeri de insanın içinde bulunduğu bir kabuktur. Bu motiflerin makro ölçekten mikro ölçeğe, modaya yansıması da ne kadar iç içe geçen e, disiplinler olduğunu anlamamızda bir yöntemdir diye düşünüyorum. E, iki zıt gibi görünen kavramın bir arada özellikle Fashion Week bağlamında e, beraber e, yüzyıllardır tarihi bir mekanda yenilikçi bir modayla birleştiği noktada bu çok daha görünür olduğu için e, burada yapılan etkinliği ben çok olumlu buluyorum. Mimarinin her zaman bir modası var ama ben kendi tarafımdan düşündüğüm zaman mimarinin moda başlığı altında değil, aslında zamansız ve sürdürülebilir olması adına kendi iç dengelerini yakalayan bir mimari kurgunun daha yaşamda yer aldığına inanan bir insanım.
Bulunduğu bölge yeni kalkınmakta olan bir bölge. Antalya için yeni bir yaşam alanı oluşmuş durumda. Şu ana kadar yapılan yapılarda mimarideki katmanların daha düzlemsel boyutta e, kurgulandığını gözlemledim. Coolest kendi içinde yoğunluklu bir yapı olmasına rağmen hikayesinde başka açılardan baktığımızda farklı farklı yüzlerini görebiliyoruz. İşte katta havuzlarımız, iç mekandaki e, katlar arası farklılıkların bir araya geldiği, fonksiyon şemasında sadece konut odaklı olmayan, otel grubunun da yer aldığı, şehrin kendisiyle olan bağlantısında iletişim kuran bir yapı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, açılışta da ve ilerleyen süreçte kullanıcıların da deneyimleyeceği noktada aslında e, ilk giriş aşamasında e, tasarladığımız bir alan var ve kullanıcılarla nasıl konuştuğunu, e, o bir sürpriz olsun, e, deneyimleyerekten e, tecrübe edeceğimiz bir yapı oldu. Benim Arso Grup'la çalışmaya başladığımdan beri Ruslan Bey'le olan tüm görüşmelerimde onun vizyonu, onun yenilikçi yanı ve e, dünya insanı olmasıyla ilgili e, donelerin üst üste geldiği zaman projelerimize olan yansımasını çok net görebiliyorum. E, sadece mimari olarak bir şey yapmaya çalışan bir yapısı yok. E, ciddi anlamda şehrin kimliğini, şehrin gelecekteki yansımasına neler yapabiliriz'i kendine dert edinip bunun için e, farklı noktalarda hangi açılımları yapabiliriz? Arso Grup olarak e, buralarda nasıl roller oynayabiliriz'i e, ciddi anlamda bunun için çaba gösteren ve sadece düşünce bağlamında kalmayıp icraata da dönük e, eylemlerini olduğunu gördüğüm bir yapısı var. Bunu e, her platformda dile getirmekten de keyif alıyorum. Çünkü e, projelerini çalışırken Ruslan Bey'le olan fikir fırtınalarımızdan çok keyif alıyorum. İnşallah ileriki projelerde de ve kente dair yapılacak olan e, yenilikçi kentsel ölçekte tasarımlarda daha çok yer alacağına inandığım bir firma ve kişidir diye düşünüyorum. Bu bizim son zamanlarda çok merkezimize aldığımız bir konu. Antalya'nın e, uluslararası platformda daha tanınır hale gelmesi, özellikle Türkiye'deki e, büyük metropollerde bulunan ama Antalya'da maalesef olmayan müze başlığı altında e, bu kadar tarihi donenin üst üste geldiği bir şehirde sanatsal e, etkinliklerin olduğu, daha halkla iç içe olabilen, daha dünyaya açılabilen E, müze yapılarının olması gereken etkinlik alanlarının tasarımlarını nerede, nasıl projelendirebileceğimizle ilgili ayrıca yerel yönetimlerle de dirsek teması kuraraktan e, oluşturmaya çalıştığımız bir e, düşüncemiz var. İnşallah da bunu e, hayata geçirebiliriz. Antalya Fashion Week bence e, benim yıllardır Kaleiçi, Antalya için arzuladığım şehrin e, kitlelerle buluşması, şehrin yaşayan bir organizma olduğunu anlatan etkinliklerden biri olması adına e, çok keyif aldığım bir deneyimdi. Bunun devamının ve gelişerekten, e, daha da zenginleşerekten e, sürdürülmesini çok talep eden bir kişiyim.